Okey gibi.
Hı hı.
Değil mi? Tamam.
Herkese merhabalar. Günaydın Maka, nasılsın?
Günaydın. İyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim.
İlk defa yayına çıktık beraber.
İlk defa beraber çıktık, evet.
Hadi bakalım. Ee, önemli haberlerden başlayalım. Yurt, e, iç yurt dışı tarafında ikisi de böyle makro e, haberler var. Sen başlayabilirsin istersen.
Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası verilerine göre reel kesim döviz açığı Şubat ayı itibariyle yüz elli beş milyar doları aşarak iki bin dokuz, şey, iki bin on dokuz Ağustos ayından bu yana en yüksek seviyeye çıktı.
Hı hı.
E, reel kesim döviz açığı on altı ayda doksan iki milyar dolarda artış kaydetmiş.
Yani şirketlerin e, kısaca böyle anlatsam daha iyi olur bence. E, şirketlerin bu e, F X e, döviz riskin arttığını görüyoruz son dönemde. E, yani o zaten bekleniyordu. E, çok da etkileyeceğini düşünmüyorum yani piyasa hareketi ama ilerideki ne bileyim finansal sonuçları etkileyebilir. Onu belirtmiş olalım. E, onun dışında çok majör haber yok. Tabii Trump'ın politikaları takip etmeye devam ediyoruz.
Hı hı.
E, istersen onu biraz dokunabiliriz.
Tabii Çin, A B D'nin tüm tek taraflı e, tarifeleri kaldırmasını talep etti ve bir ticaret anlaşmasına varılması yönünde görüşmeler yapıldığı iddialarını da reddetti.
Hı hı. Tabii reddetti ama yine de bu iyimserlik ya da umut var.
Hı hı.
E, onu görüyoruz zaten vadeli endekslere baktığımızda Amerika tarafında olsun, e, Asya tarafında da bugün pozitif bir hava hakim.
Hı hı.
E, o yüzden o tarafta iyimserlik var tabii ki. E, Amerika'da tahvil faizler düşmeye devam ediyor ya da düşüş trendini başlattı diyebiliriz.
Hı hı.
E, Dün akşam Google ve e, Amazon'un bilançosu açıklandı. Onlar da gayet iyi geldi. Dolayısıyla e, yurt dışı tarafında toparlanma havası, toparlanma çabası var. E, yurt içi tarafından da sonra endekse baktığımızda anlatabilirim ama bizim tarafında da biraz daha pozitif hava hakim olduğunu umuyoruz. <laughs>
Bir de bugün ekonomik takvimde de on dörtte Türkiye P P K toplantı özeti gelecek.
Hı hı.
Türkiye saatiyle on yedide A B D Michigan Üniversitesi Tüketici Eğilim Endeksi ve yine beşte Michigan Üniversitesi enflasyon beklentisi açıklanacak Nisan ayı için.
Ee, hı hı. Evet. Bunları da bakmış olduk. Ee, kap haberlere geçelim. Kap haber derken iki tane majör bilanço açıklandı.
Hı hı.
İstersen tavla başlayabiliriz.
T A V'la başlayalım. Birinci çeyrekte operasyonel büyümeyi sürdüren T A V'da e, yüksek enflasyon, kur farkları ve muhasebesel etkiler net karlılığı önemli ölçüde baskıladı.
Hı hı.
E, Antalya ve Ankara gibi büyük yatırımların tamamlanmasının e, yılın ikinci yarısında daha güçlü bir finansal görünüme neden olacağı düşünülürken, düşük sezon ve karlılığı aşağı çeken kalemler dikkate alındığında e, birinci çeyrek sonuçlarını da kısmen e, negatif olarak değerlendiriyoruz.
Evet, kısaca e, Euro bazında T A V'ın e, gelirinde yüzde on sekiz e, yıllık artış görüldü. FAVÖK tarafında yüzde beş, e, net kar tarafında aslında net kar değil zarar açıkladı.
Hı hı.
kırk beş nokta altı milyon euro zarar.
Hı hı.
E, beklenti biraz daha e, düşük bir zarardı. Yani bizim beklentimiz on dört milyon euroluk zarar e, yönündeydi. Yani dolayısıyla aslında ciro tarafında büyüme var. Okey, o da iyi. FAVÖK tarafında da büyüme var ama kar, e, net kar veya FAVÖK tarafındaki büyüme de biraz daha az olduğu için karlılık açısından sıkıntı yaşadıklarını gördük.
Hı hı.
E, bugün muhtemelen biraz da sizin, senin dediğin gibi negatif bir hareket görebiliriz. Onun dışında Türk Traktör bilançosu da açıklandı. Ciro, faaliyet kar, net kar hepsinde bir gerileme var. E, tavla aynı şekilde e, faaliyet kar ve net karda daha keskin bir düşüş görüldüğü için o tarafta da hem büyüme hem karlılık açısından e, sıkıntılı bir durum olduğunu gördük.
Teşekkürler. Bu arada E-Bebek'te birinci çeyrek finansal sonuçlarını da otuz Nisan'da açıklayacakmış.
Hı hı. E, çok majör kap haber göremiyorum.
Ee,
Belki bu denilebilir. Yani Link e, yazılım şirketin bir tane işbirliği sözleşme ya da an- anlaşması imzalandı. Bulut e, pardon, Kayaport Ödeme Kuruluşu A Ş ile Bulut Tahsilat Sistemi alanında stratejik bir e, işbirliği anlaşması imzalandı.
Şimdi bir bakalım endekse.
Bakalım BIST yüze bakalım. Ee, dokuz bin üç yüz bir ile dokuz bin dört yüz doksan üç puan aralığında hareket etti dün e, BIST yüz endeksi ve günü yüzde bir nokta doksan iki değer kazanarak dokuz bin dört yüz doksanla kapattı.
Hı hı. Okey. Ee, teşekkürler. Şimdi baktığımızda bu grafiği e, şöyle bir şey var, yani çok uzun zamandır ya da çok uzun olmasa da bir ay falan mı oldu? E, dokuz bin iki yüz elli ve dokuz bin beş yüz arasında git gel yapıyordu. Dün onun üst bandında kapanış gerçekleştirdik. Yani dediğim gibi yurt dışı tarafında pozitif hava hakim olduğu için bugün belki açılışta biraz daha pozitif bir açılış beklenebilir. E, öyle olursa zaten bu dediğim yatay bandın üst bandın üzerinde açılış yapabilir.
Hı hı.
E, öyle olursa yirmi bir günlük ortalamanın üzerinde de kapanış gerçekleştirmiş olur. E, tabii senin dediğin dünkü yükseliş e, banka destekli olduğu için daha da olumlu değerlendirebiliriz.
Hı hı.
Ve aslında e, çok detaya girmek istemiyorum ama böyle M A C D indikatör diye bir şey var. Bu kı-, kırmızı, e, yirmi altı ve on iki günlük ortalamanın, e, fark olduğunu belirtiyor.
Hı hı. Hı hı.
E, bu mavi ise dokuz günlük ortalama. Böyle yukarı yönlü kesişim gördüğünde biraz dönüş sinyal olarak değerlendirebiliriz. E, yani tabii ki yanıltıcı olabilir ama, e, burada çalıştığını gördük. Belki de bu sefer de aynı şekilde, e, yani dokuz bin yedi yüz elliye kadar kısa vadeli yükselişi sinyal, yani işaret edebilir diyebiliriz. E, önerileriyle devam edelim mi?
Teşekkürler. Teknik analizlere bakalım, günlük önerilere. İlk e, hissemiz Doğaş. Doğuş Otomotiv.
Yazamadım. Tamam.
Hedef fiyatımız iki yüz yirmi altı nokta elli, zarar kes iki yüz on altı seksen.
Evet, hedef fiyatta zaten ortalamaların kesiştiği yere denk geliyor. Bir de burada, e, şimdi yani Matrix biraz kastığı için çizmeyeceğim ama böyle bir yataya yakın, e, ne denir? Düşüş trend gözüküyor.
Düşüş trendi.
Onun üst bandına belki denk geliyor olabilir. yirmi altı, pardon iki yüz yirmi altı mıydı?
iki yüz yirmi altı buçuk.
Evet, T L seviyesi bence makul. Dünkü yükselişte, e, ya aslında çok hacim desteği yok ama e, en azından gün içinde bu daha uzun vadeli ortalamalardan destek aldığını görüyoruz. E, kısa vadeli ortalamaların üzerinde kalıcılık sağlayabilirse daha, e, hızlı bir yükseliş beklenebilir ama tabii ki günlük olarak, e, kısa vadeli ortalamaların kesiştiği yere hedef fiyat koyduk.
İkinci hissemiz de Dohol.
Onda hedef fiyatı on altı altmış beş, zarar kesi de on altı T L.
Evet. Ee, aslında Doğaç'la yani benzer, ya grafik çok benzemiyor ama en azından günlük ya da haftalık baktığımızda e, bu hangisi?
Hı hı.
yirmi bir, evet, yirmi bir günlük ortalamadan.
yirmi bir.
Bu arada hepsi üstel, ben üstel kullanıyorum, onu her seferinde <laughs> söylemeyeyim. Ortalamanın dan dün destek buldu. on günlüğün üzerinde kalıcılık sağlaması gerekiyor ama o yönde devam ettiğini görüyoruz. Bence güzel bir teknik var burada.
Üçüncü hissemiz de Ereğli Demir Çelik.
Erdemir.
Bunun hedef fiyatı da yirmi iki altmış, zarar kesi de yirmi bir nokta elli.
Evet, burada daha farklı bir grafik görüyoruz. Ee, ya iş, yani bunların temel açıdan aslında çok parlak bir dönem geçmiyor gibi bir e, durum söz konusu ama en azından teknik tarafından tabandan e, dönme çabasını görüyoruz.
Hı hı.
Zaten yirmi nokta altmış civarında bir e, destek bulunuyor. E, dünkü yükselişle birlikte beş yüz günlük ortalamanın üzerinde kapanış gerçekleştirdi. Bence bu da e, olumlu olarak değerlendirebiliriz. Eskiden, e, önceden güzel bir destek olarak çalışmış. E, görüyor musun? Nasıl çalıştı?
Hı hı.
Evet, dün üzerinde e, kapanış gerçekleştirdi. Üzerinde kalıcılık da sağlaması gerekiyor. E, hemen söyleyeyim, beş yüz günlük ortalamada yirmi bir nokta doksan ikiye denk geliyor. yirmi bir mi dedim?
yirmi bir
Pardon, e, beş yüz günlük ortalama.
beş yüz günlük ortalama.
Sorularla devam edelim mi?
Sorularla devam edelim. Astor gelmiş, Tüpraş gelmiş, Pegasus var.
E sen not alabilir misin? Ben açayım.
Tabii tabii ben alırım. Hangisine bakmak istersin önce?
Astor'dan başlayabiliriz.
Astor'dan başlayalım.
Astor'u beğenmeye devam ediyoruz. Ee, aynı şekilde Astor'da da e, dipten dönme çabasını görüyoruz. doksan altı T L seviyesinde bir destek var. Onun belki de kısa vadeli yatırımcılar için ya da orta vade bile olabilir. E, doksan altının altında zarar kes koyup e, işlem devam ettirebilir. Şöyle ben bunu becerebilir miyim? Hemen bakayım. Bunu önceden de söylemiştim. Bak böyle bir düşüş trendi var ya.
Hı hı.
Onu test edip yukarı yönlü buradaki hareket çok güzeldi. Maalesef ki daha da yukarı gidemedi. E, şimdi tekrar aynı şekilde düşüş trendini çizmiş gibi bir durum var. E, en kötü en kötü ay doksan üç T L seviyesi bence takip edilebilir. Yani bu düşüş trendi e, uzattım. Şimdi ise destek olarak çalışması gerekiyor. E, daha uzun vadeli yükseliş için en azından yani döndü diye e, emin olmak için bu ortalamaların kesiştiği e, yüz, yüz altı mı? yüz.
Ee, yüz altı.
yüz altı civarında değil mi?
yüz altı civarı.
Kesişiyor. Oralarda e,
elli günlük ve yüz günlük.
kısa vadeli hedef de olabilir e, veya sinyal de olabilir.
yüz altı diyelim.
Onun üzerinde kapanış gerçekleştirirse alım fırsatı olarak belki değerlendirebilir.
Tamam. Tüpraş'a bakalım mı?
E, Tüpraş da şöyle yüz yirmi beş T L seviyesinde bence kısa vadeli e, direnç söz konusu. yüz on altı ise e, kısa vadeli destek olarak çalışabilir. Biraz daha orta vade olabilir. E, beş yüz günlük ortalamadan bir e, destek bulmuş gibi görünüyor. Ne zaman? E, Şubat ayının sonlarında. Yani çok durgun gözüküyor. Ara sıra böyle tepki gösterebilir e, destekten ama e, yani işler de tabii ki çok iyi gitmediği için sıkıntı gibi gözüküyor. Çok kısa vadeli yatırımcılar için belki de bu yatay band arasında böyle e, trade fırsatı bulunabilir. Ama tabii yükselişe döndü, yani yükseliş trendi döndü demek için bence tüm ortalamanın üzerinde kalıcılık sağlaması gerekiyor. Çünkü böyle test ediyor ama hemen altına sarkıyor, test ediyor hemen altına sarkıyor.
Hı hı.
Ben olsam e, yeşil hangisi? iki yüz günlük ortalama.
iki yüz günlük yüz otuz dört.
yüz otuz dört seviyesinin üzerinde kalıcılık sağlaması gerekiyor veya e, beş yüze kadar düşmesi gerekiyor. O da yüz on dokuz T L seviyesine denk geliyor.
yüz on dokuz. Pegasus'a bakalım bir de
Evet. Ee, ya açıkçası bugünkü T A V şeyden sonra, haberinden sonra, yani bilançosundan sonra havayolu sektörü nasıl etkileyeceği bilmiyorum.
haberinden sonra. Bilançosundan sonra.
Yani tabii ki işler de farklı olduğu için belki de çok majör bir etkisi olmayacak. Ama e, yani teknik tarafından şöyle bir iki yüz kırk iki T L seviyesinde destek e, bulmaya çalışıyor gibi dün gün içinde güzel bir tepki gösterdi oradan. Eskiden de direnç olarak çalışmış. E, o da zaten yüz günlük üslü ortalamaya denk geliyor diyebiliriz.
Hı hı.
Böyle bir düşüş trendi çizsek. Aynen. Orta, kısa orta vadede iki yüz yetmiş dört T L seviyesi bence e, şey yapabilir, hedeflenebilir.
Hedeflenebilir.
Hı hı.
Teşekkürler. Ne diyelim? Sen bak bir de Coca-Cola.
Coca-Cola'ya bakalım mı?
Coca-Cola'da yatay, yatay harekete geçmiş gibi. Ee, böyle olunca tabii ortalamalara da çok e, güvenilir bir seviyede değil. E, elli bir T L seviyesi, elli altı T L seviyesi alt ve üst band olarak bence e, takip edilebilir. Yani her iki tarafında ya şöyle olabilir, orta vade veya kısa vadeli yatırımcılar için böyle trade imkanı olabilir, al sat al sat gibi ama e, o bandı kırdığı anda belki biraz daha hızlı momentum bulabilir diye düşünüyorum. Yani elli birin pardon elli T L seviyesinin altında kapanış gerçekleştirirse ilk etapta e, beş yüz günlük ortalamanın belirlediği kırk sekiz T L seviyesi, onun altında ise daha da tatsızlaşabilir e, görüntü.
kırk sekiz.
Öte yandan elli altının üzerinde kalıcılık sağlayabilirse bence altmış iki altmış sekiz T L seviyeler takip edilebilir.
Teşekkür ederim. Koç bakalım, Koç Holding. Bugün de biraz hızlı ilerliyoruz.
Yo, iyi. Güzel soruları cevaplamış olduk. Ee, Koç'ta da yine dönme çabası.
<laughs>
Ee, papağan gibi hissediyorum. yüz kırk bir T L seviyesi zarar kes olarak e, takip edile-, edilebilir bence. E, tabii ki kısa vadeli yatırımcılar için ama e, daha uzun vadeli yatırımcılar için bence sabretmekte fayda var. E, düşüş trend söz konusu burada. Bakayım çalışıyor mu? Aslında çok da çalışmıyor gibi, ben bunu sileyim. Tamam. Ee, yani beş yüz takip edilebilir. O da üzerinde duruyor maalesef ki. Ee, yüz kırk dokuz T L seviyesine denk geliyor. Üzerinde kalıcılık sağlaması gerekiyor diye düşünüyorum. Ama açıkçası çok iyi destek olarak da çalışmamış. Ee, gün içinde nereden direnç bulmuş bu Koç Holding? Turuncu hangisi? elli.
elli günlük yüz elli dört kırk bir.
Çok kısa vade hedefi için elli günlük üstel ortalamanın belirlediği seviyeye e, hedeflenebilir diye düşünüyorum.
Bir de Sahol'e bakalım. Hazır holdinglere gelmişken.
Yani tüm holdingleri bitirmiş olduk.
<laughs>
Ya Sahol'da aslında şöyle, e, endeks için baktığımız bu M A C D e, ve aslında tüm banka bankacılık endeksi dün iyi gitti dedim ya.
Hı hı.
Onunla benzer hareket var burada. Orada kısa vadeli ortalamaların ortalamanın, e, on günlük ortalamanın üzerinde ilk defa ne zaman en son Mart'ın ortalarda e, en son üzerinde seyrediyordu. Onun, ondan sonra yani bu sert düşüşle birlikte hiçbir şekilde üzerinde e, kapanış gerçekleştirmedi.
Hı hı.
Dün öyle bir şey gördük. O yüzden bence buradan artık dönecek gibi bir hava, hava var. Pardon, vurdum sen.
Evet, yani burada da dönüş gözüküyor, burada da dönüş gözüküyor. Bence güzel bir tekniğe sahip olduğunu belirtebiliriz.
Evet, demin hissede de söylemiştim yukarı doğru kestiği yerde. Bunun da onun bir örneğini görmüş olduk.
Aynen öyle. Aynen öyle. Ee, hacim tarafında yani bir tık daha yüksek olması gerekiyor diye düşünüyorum ama bugün bir tepki gösterebiliriz de teknik tarafından. O zaman güzel olur. Ee, dirençler nerede denk gelebilir? Yani yirmi bir günlük e, sekiz nokta elli, e, pardon seksen nokta elli T L seviyesi.
seksen. seksen elli.
Onun üzerinde ya bu ortalamaları takip edilebilir diye düşünüyorum. Yatay trend gibi bir şey de belki seksen üç olabilir. seksen üç yetmiş Hı hı, olabilir.
seksen üç yetmiş.
Ama bence alım fırsatı olarak değerlendirilebilir burada.
Emlak konut bakalım mı bir de? Ben çok yordum seni ama.
<laughs> Ya estağfurullah. Emlak konutta evet on bir T L seviyesinden güzel bir destek bulmuş gibi gözüküyor. Ee, dün gün içinde on günlükten e, destek bulduğunu görüyoruz. E, buralarda yani ayın başlarında veya Mart ayın sonlarında e, iki yüz günlük ortalamadan destek bulmuş gibi gözüküyor. Şimdi ise direnç olarak çalışabilir. Onu dikkatli takip edeceğiz. O da nereye denk geliyor? on iki nokta elli T L seviyesi kısa vadeli direnç. Hatta bugün belki test edilebilir. Onun üzerinde kapanış sağlayabilirse e, bak bunun, yani yeşilin üzerinde kapanış gerçekleştirdikten sonra çok hızlı bir hareket gösterdi.
Hı hı. Evet, artış göstermiş.
Benzer bir şey olabilir. Sadece bunu söyleyebilirim. Ee, geçen B P K toplantısında tabii ki faiz artırım oldu. Ee, bugün notları açıklanacak. Yani ileride indirime tekrar dönecek gibi bir hava veya ipuç vermesi bu toplantı notlar e, en kötü etkilenen sektörden biri olduğunu e, hatırlatmış olalım G Y O sektörünün.
Hı hı. Ve bir tane de sen seç istersen.
Ee, çok bakmadığımız aslında bunlar hepsi büyük ya.
Aslında hepsi çok, e, hani haftada bir en azından baktığımız şirketler.
Ya Akbank ve Yapı Kredi soruldu. Şey bakalım mı?
Banka bakalım.
Xbank. Aha. Bak Sahol'la <laughs> tamamen aynı bir görüntü var. Daha da iyi olabilir aslında. Ee, on günün üzerinde e, güzel bir kapanış gerçekleştirdi. Günün en yüksek noktada e, yani şey yaptı, kapanış yaptı. Ee, dediğim gibi burada da kesişme var. O da güzel. Ee, R S I'de yani bu yeşilin altında fazla aşırı satıcılı sinyal veriyordu. Ee, o da yani yukarı yönlü bir hareket görüyoruz. Dolayısıyla e, şimdi bence bu da alım fırsat olarak değerlendirebiliriz. Zaten bankacılık sektörü uzun zamandır söylüyoruz. Hatta buraya kadar geldiği günde hala söylüyorduk. Çarpanlar çok uygun. Yani aslında ucuz demeyelim tabii. E, Dediğim gibi faiz indiriminden yararlanıyor. Dolayısıyla faiz artırımdan sonra notlar biraz daha şahin ton veriyorsa o zaman bankacılık sektörü de kötü etkilenebilir tabii ki ama teknik açıdan güzel bir dönme e, sinyali var burada. Dönüş sinyali var pardon. Ağzım biraz kurudu.
<laughs> Zaten elli dört geçiyor.
<laughs> Tamam.
Yavaş yavaş da kapatabiliriz yayını.
Olur. Ee, hemen şeye baksam, e, pardon. Viop nasıl açıldı? Ya Matrix'i. Heh. Endeks henüz açmadı. Vadeliler çok hafif yukarıda seyrediyor.
Çok teşekkürler Mako. Ağzına sağlık. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yarın haftaya görüşmek üzere.
Haftaya görüşmek üzere. İyi hafta sonları.
İyi hafta sonları.
PhillipCapital'de gökyüzü bile limit değil. A B D hisselerinde sıfır virgül doksan dokuz dolarlık sabit komisyonla özgürce yatırım yapın. Tek platform, tüm dünya. Phillip Capital.